Bir saz eşliğinde bir şiir oku.
Öyle mi? Tamam, peki. Ben de Şahistanoğlu Bahri'den bir şiir okuyacağım. Evet. Gelmedi. 40 gecedir gökte yıldız sayarım. Kamer yüzlü yarim hele gelmedi. Billahi sen bekle gelirim deyip ciğer gözlü yarim hele gelmedi. Evlerinin önü bağdır bilirim. Her gün karanlık çökmeden gelirim. Bekleye bekleye gözden olurum. O Şirazlı yarim hele gelmedi. Yalan söylemezdi, bunda bir hal var. Sunamın yüzünde bir hoşça hal var. Divane gönlümde yaman melal var. Şeker sözlü yarim hele gelmedi. Harman ayrındaydı yemini içti. Nemli gözlerimden murgı hap içti. Güz gelip bağların hoş vakit geçti. Bahar yazdı yarim hele gelmedi. Yanık bahri ağla dolan dalına. Hakkın vardır küssen öz ikbaline. Bağda gülün baka kaldım yoluna. Üzüm gözlü yarım hele gelmedi. Eyvallah.